Herkese selamlar kanalımın güzel kardeşleri. Bugün sizlerle beraber Valorant 1.0 yamasını inceleyeceğiz. Valorant bildiğiniz gibi 2 Haziran'da çıktı. Ben bu videoyu 3 Haziran'da yayınlayacağım büyük ihtimalle. Dün çıktı yani oyun biliyorsunuz. Ama oyuna giremeyen arkadaşlarımız olur veyahut da merak eden arkadaşlarımız olur. Yama notlarını paylaşacağım ve oyuna neler gelmiş ve oyunda Battle Pass gibi bir sistem gelmiş. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Video geçmeden arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu da beğenirseniz like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
İlk öncelikle oyun açıldıktan sonra sizlere bir kabul et kısmı geliyor. Burada da işte takım oyununu yapacağını kabul ediyor musun falan filan gibisinden hani sana bir sözler söyletiyor. Sen de kabul ediyorum diyorsun hile yapmayacağına dair. Şimdi ilk öncelikle gördüğümüz kadarıyla ana ekranı değişmiş. Böyle bir şekil şüküllü bir ekran gelmiş ana launcher'ına. İlk öncelikle Battle Pass'ini tanıtayım. Battle Pass'e şu yukarı taraftaki yuvarlak kısımdan giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlere bedelsiz olarak da şeyler veriyor. Geçelim isterseniz tek tek. Burada bedelsiz şeyler verse bile silah skinleri de veriyor gördüğünüz gibi. Oyunun sonunda ise sizlere yani Battle Pass'in sonunda ise sizlere bir bıçak karşılıyor arkadaşlar. Kingdom yakın dövüş bıçağı. Normal bıçağın skinli hali göreceğiniz gibi. Eğer de almazsanız da yani bu 1000 RP yani 1000 Radiant puanına almazsanız da size oyun sonunda bir tabanca skin'i veriyor arkadaşlar. 1000 RP 55 liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Ben de açmayı düşünüyorum şahsen çünkü çok güzel şeyler var. Tek tek inceleyelim arkadaşlar. Böyle bir tabanca, böyle bir logo, bıçak, radyanitler, böyle logolar tekrar var. Böyle uğurlarımız var arkadaşlar. Bu uğur çok güzel bir uğur. Vandal'a böyle bir skin gelmiş arkadaşlar. Çok ama çok hoşuma gitti. Bunu almayı çok istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi şeyler var. Ağırlıklı olarak şeyler var. Sprey ve uğur artı logo var. Her bölümde de bir silah skin'i veriyor arkadaşlar. Bunda da gördüğünüz gibi pompalıya bir skin. Böyle uğurlarımız tekrar var. Eğer oyuna girdiğinizde tekrar görebilirsiniz. Detaylı bir videosunu çekmemi isterseniz de belirtebilirsiniz. Hızlı bir şekilde geçmek istiyorum burayı. Böyle bir Ghost'un skin'i var. Sadece skinleri gösteriyorum şu anda. Burada bir Phantom skin'i var arkadaşlar. Marshall'ımıza bir skin var. Bunlar çok hoşuma gitti abi ya. Böyle bir Frenzy'ye de bir skin gelmiş arkadaşlar. Özel tasarım diye geçiyor bunlar. Stranger'a, Bulldog'a ve Spectre'ya skinler gelmiş. Kingdom Spectre. Bu Kingdom çok güzel, hoşuma gitti abi ya. Bir de pompalımızda Bucky'ye de bir skin gelmiş arkadaşlar. Beta'dan önceki kastığınız ajan kontratları sıfırlanıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Buradaki aldığınız skinler de sıfırlanıyor. Oyuna ilk başladığınız zaman sizlere tekrar en baştan bir karakter seçme aşaması, bir bedelsiz karakter seçme aşaması olacak. 4 oyuna tekabül ediyor arkadaşlar bedelsiz bir şampiyon açmanıza. Ben mesela Omen kasmayı seviyorum ve Omen gördüğünüz gibi şu anda bende kilitli ve kontratları da sıfırlanmış bir şekilde. Omen'i daha hiç oynayamadım. Kontratını da alamadım. Eğer karakteri açsaydım alıyordum. Mağaza kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar bir önceki aldığınız skinler dediğim gibi gidiyor. Fazladan bir size RP verecek. Bir asil koleksiyonumuz var arkadaşlar. Bu koleksiyonda sizlere bir balta karşılıyor. Bu balta cidden çok hoş bir şey. Gördün mü? Bak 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 bak. Şık nasıl çeviriyor gördün mü?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Yama notlarına geldiğimizde ise arkadaşlar Discord'umuzda gene Valorant güncelleme ve haberler kısmında paylaştık bunu. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada karakterlerin skill'lerinde değişiklik oldu. Yani Omen'de zaten birazdan tekrar detaylı göstereceğim Omen'i. Ama diğer karakterlerde de işte örnek veriyorum. Jett'in mesela dumanı mesela 4 saniyede 7 saniye çıkmış arkadaşlar. Birçok daha değişiklikler var. Yama notlarında bufflanmış veyahut da güncellenmiş olarak bunları algılayabilirsiniz. Split'te arkadaşlar orta geçiş yeniden yapılandırıldı. Bunu birazdan göstereceğim sizlere. İsabet iyileştirmesi, yani aim'inize bir iyileştirme, yani spreyinize bir iyileştirme yapıldı. Sprey düzenlemeleri yapıldı diyorlar. Viper'ın zehir perdesi artık süpersonik hızlara çıkmak için takviye gibi kullanılıyor. Yani bunu tam olarak algılayamadım ama hani birbirinizi bufflayabilirsiniz, birbirinizi hızlı bir şekilde gönderebilirsiniz gibi bir video görmüştüm. Onunla alakalı olabilir. Bunları da deneyeceğim. İlerleyen videolarımızda görebilirsiniz. İlerleyen videolara da ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Tık geriye ulaşıyorsunuz. Yeni ajanımız Reyna çıktı ve yanında da Ascent'te bir İtalyan haritası bizleri karşılıyor. Bu İtalyan haritası bildiğiniz gibi Polygon'daki Spike kurma ve imha bölümündeki haritanın bazı yerlerini almışlar, bazı yerlerini üstüne eklemişler. Güzel bir harita ama birazcık öğrenilmesi zor olacak. Spike'a hücum oyun modu gelmiş. Bu oyun modunu da yarın izleyeceksiniz. Yani ayın 4'ünde izleyeceksiniz. Onu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi karakterlerimizin değişik özelliklerine ve skill'lerine bakmak için oyunumuza geçelim tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi karakter seçim ekranlarında da bir değişiklik var. Bir artık animasyon getirmişler. Brimstone'la başlayalım. Brimstone'un giriş animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Güzel yapmışlar. Jett'inki bu şekilde. Şekil şükül bir girişler yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Phoenix aynı böyle şekil şükül girişlerine, aynı egosuna devam ediyor burada da. Sage'in böyle bir değişik animasyon var. İlerleyen zamanlarda burada bir ses ekleneceğini düşünüyorum şahsen ben. Sova'nınki bu şekilde. Breach. Abi çok hoşuma gitti. Çok güzel olmuş. Cypher. Şekil şükül yine mühendis abimiz. Omen ışınlanıyor gibi geliyor zaten. Burada Raze ablamız. Normalde burada sesler var mıydı bilmiyorum. Oyun bug'a mı girdi anlamadım abi ya. Reyna bu şekilde giriyor. Bildiğin Omen'in karısı kanka bu ya. Çok değişik olmuş. Birkaç oyun attım. Oyuna daha ısınamadım ama Reyna cidden çok güzel bir karakter. Viper bu şekilde. Ultisiyle aynı şekilde giriyor.
Şimdi bildiğiniz gibi normalde Q'yu bastığınızda direkt bir kör etme için direkt atıyordu değil mi? Şimdi böyle elinde tutuyor. Ardından yürüyebiliyorsunuz. İstediğiniz şeyler yapabiliyorsunuz. Sağ tık bir şey yok. Sol tıkı bastığınız zaman bu şekilde gidiyor. E çok değişik olmuş. Şu şekilde aynı siz yürüyebiliyorsunuz. Bu sefer normalde nasıldı? Sağ tık ve E tıkıydı değil mi kanka? Şimdi artık hani şey olmuş. Sağ tıkla yaklaştırıyorsun. Sol tıkla uzağa gidebiliyorsun bu şekilde. Şuraya şöyle kondurayım falan filan diyebiliyorsun. Havaya doğru da bırakayım mesela. O havaya ne olmuş lan oraya lan? Beyler oyun delirmiş lan. C'ye bastığınızdaki el skin'i değişmiş sadece. Elindeki böyle şekil şüklü değişmiş. Aynı stilde geri geliyorsunuz. E'niz bu şekilde. Şimdi Reyna'ya geçtiğimiz zaman Reyna'nın şimdi normalde poligon kısmında bakamıyorsunuz genel olarak yeteneklerini. Yanınızda bir arkadaşınız olması gerekiyor. Bu C'yi fazla uzağa atamıyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uzağa ilerletme falan gibi bir şey yok ama duvarların içinden geçiyor gördüğünüz gibi. Bunu attığınızda bunu kırabiliyor rakip takım ama buraya gören herkes kör oluyor arkadaşlar. X'e bastığınız zaman böyle gördüğünüz gibi biraz kararıyor etraf ama sizin hem sıvışmanızı hem de daha hızlı bir şekilde hareket etmenizi, reload yapış hızınızı ve atış hızınızı daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Yani Brimstone'un C'ye bıraktığınız yere bıraktığınızda aynı şey arkadaşlar. Şimdi özel oyun kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar Spike'ı hücum modunda özel oyunda oynayabiliyorsunuz tüm haritalarda. Ben standart şimdi gireceğim. Bu videomuz yarın, o yüzden abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Bildirimlerden ilk siz haberdar oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi haritalara girerken de bu şekilde giriş resimleri değişmiş. Diğer haritalarda değişiklikler yok arkadaşlar. Sadece Split haritasında mid bölgesinde bulunan duvarı kaldırmışlar. Onun yerine farklı bir sistem, farklı bir şekil şükül koymuşlar. Onu da hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar duvar kaldırılmış. Artık rakip takım buradan çıktıktan sonra direkt sizi şu şekilde görebilecek. Buraya saklanma işlemleriniz yok. Sadece burada bir kutu var. Bunun arkasına şu şekilde geçebiliyorsunuz. Onun haricinde bu duvar kalkmış arkadaşlar. Burayı sırf gösterebilmek için biraz bekledik. Burası da arkadaşlar eski haritası. Gördüğünüz gibi bir İtalyan haritası. İtalyan map'i. İtalya'da geçen bir map. Nasıl istiyorsanız o şekilde konuşayım. Burada da bir sova alalım. Hileler kısmında da bu kısımda da bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Ghost'a falan artık buradan basabiliyorsunuz veyahut da buradan bir tuş atabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası Spike'ı koruyan kısım arkadaşlar. Burada başlıyorlar. Bu şekilde bir görüntüsü var haritanın. Detaylı incelemesini tekrar yapacağım dediğim gibi. Ama şimdi ben sadece kısa olarak göstereceğim. Buradan sol taraftan A kısmına, sağ taraftan ise B kısmına gidiyoruz arkadaşlar. B kısmı bildiğiniz önceki poligondaki bomba imha kısmı. Hatırlıyorsanız bir önceki videolarımda burada sizlere işte böyle bir gizli geçit var falan filan gibisinden şeylerden bahsetmiştim. Bombayı gene her zamanki gibi o poligonda bulunan bomba imha kısmına koyuyorsunuz ve buradan da Gördüğünüz gibi rakibi bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz poligondaki haritayı almışlar arkadaşlar. Buraya yapıştırmışlar. Buradan gördüğünüz gibi adamların yani spike kuracak kısma doğru ilerliyorsunuz. Burada küremiz var. Buradan rakibin spike kuracak kısma doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Haritanın detaylı incelemesini yapacağım dediğim gibi. Buradan gördüğünüz gibi spike'ı başlayan kişiler buradan başlıyorlar. Burası çok güzel yapmışlar ya. Çok güzel yapmışlar oyunu. Spike'ı kuran buradan çıktıktan sonra A noktasına erişebilmek için buradan gördüğünüz gibi bir koridordan geçiyor. Burada da A noktası arkadaşlar. Kendi base'inizden gene yukarı heaven var. Buranın tekrar ve tekrar söylüyorum, detaylı incelemesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle 1.0 yamasıyla birlikte gelen güncellemeleri, karakterlerdeki değişimleri ve yeni gelen harita ve yeni gelen karakteri, yeni gelen ajanı inceledik arkadaşlar az çok. Görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yarınki videomuz büyük ihtimalle şey olacak. Oyun modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. O videoda gelirseniz çok sevinirim. Yorumlar kısmında yorumlarınızı güzel güzel yazın abi. Ben de hemen cevaplıyor ve kalp bırakıyor olacağım. Bugünkü botumuzun ismi de ne olsun? Sova bot olsun abi. Sova diyelim ya. Elimizde şu an Sova var. Beyler, what the fuck? Beyler burada gizli bir geçit varmış. Bunu biliyordum zaten. Buradan gördüğünüz camı kırınca buradan direkt yukarı heaven'a çıkabiliyorsunuz abi. Yani karşıdan bastığınız zaman <laughs> buradan kırınca direkt geçebiliyorsunuz beyler. Dolanmanıza gerek yok. Ben de şimdi keşfediyorum. Harita daha keşfedilecek çok yerler var. Bunları ilerleyen zamanlarda tekrar göreceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Burayı sevdim. Kalırım belki.